Boğaz'ın kıyısında, sanki zamanın bile eğilip geçtiği bir yerde, ihtişamlı bir köşk yükseliyordu. Bu köşk, Arısoy ailesinin görkemiyle bütünleşmiş, yıllar boyunca hem servetleri hem de sırlarıyla büyümüştü. İstanbul'un en zengin ailelerinden biri olan Arısoylar, sadece ticaret dünyasında değil, aynı zamanda sosyetenin de en dikkat çeken ailesiydi. Ama ihtişamın ardında fırtınaların saklandığını kimse bilmiyordu. Köşkün dış cephesi beyaz mermerlerle kaplıydı. Sütunları antik Yunan mimarisini andırıyordu. Boğaz'dan geçen her gemi köşkün ihtişamını görmeden edemezdi. Fakat köşkün içi dışından çok daha ihtişamlıydı. Altın varaklar, ipek halılar, yurt dışından özel getirtilmiş tablolar, her biri milyon dolar değerinde antikalar. Ama köşkün en değerli hazinesi eşyalar değil, içindeki aileydi. En azından dışarıdan öyle görünüyordu. Arısoy ailesi Türkiye'nin sayılı zenginlerinden biriydi. Holdingleri, fabrikaları, arsaları ve sayısız yatırımı vardı. Ama köşkün içinde paranın çözemediği bir mesele vardı. Güç ve miras kavgası. Köşkün reisi Halil Arısoy, sert bakışlı, otoriter bir adamdı. Holdingin kurucusu babasından kalan mirası büyütmüş ama aynı zamanda aile içindeki tüm bağları hırsın gölgesinde zayıflatmıştı. Onun için para ve güç her şeyin üstündeydi. Halil'in üç çocuğu vardı: Aslan, Murat ve Seda. Her biri farklı bir karaktere sahipti ama ortak noktaları vardı. Babalarının gölgesinde ezilmiş, hırsla yoğrulmuş birer yuh taşıyorlardı. Ve tabii bir de Hatice vardı. Halil'in eşi, köşkün hanımı ama aynı zamanda aile içindeki en trajik kaderi yaşayan kadın. Hatice bu köşke genç yaşında gelmişti. Aslında köyden bir kızdı. Halil'in serveti ve nüfusu sayesinde birdenbire zenginliğin ortasına düşmüştü. Yıllarca süren sessizliği, sabrı ve fedakarlığıyla köşkün taş duvarlarına gömülmüştü adeta. Ama Hatice'nin kalbi yıllar boyunca ağır bir yük taşıdı. Halil'in ilgisizliği, aldatmaları ve sertliği onu içten içe çürütüyordu. Çocuklarını büyütürken bile hep bir yabancı gibi hissetti kendini bu evde. Köşkün ihtişamı onun için altın kafesten başka bir şey değildi. Hatice'nin tek tesellisi çocuklarıydı. Özellikle Aslan'a düşkündü. Ama zamanla gördü ki Aslan babasının yolundan gidiyor, hırsla, acımasızlıkla yoğruluyordu. Arısoy Holding son yıllarda çalkantılı günlerden geçiyordu. Rakip şirketler güçleniyor, ortaklıklar bozuluyor, hissedarlar arasında çatışmalar çıkıyordu. Halil'in sağlığı da giderek kötüleşiyordu. Kalp rahatsızlığı yüzünden doktorlar onu sık sık uyarmıştı. Bütün bunların ortasında en büyük mesele şuydu: miras nasıl bölünecekti? Halil hayatı boyunca paranın peşinde koşmuş ama çocukları arasındaki dengeyi kuramamıştı.
Aslan kendini doğal varis ilan ediyordu. Murat yıllardır gölgede kalmaktan bıkmıştı. Seda ise kadın olduğu için dışlanmaktan usanmıştı. Aile masalarında artık gülüşmeler değil, keskin sözler yankılanıyordu. Bir gece Hatice, köşkün kütüphanesinde tek başına otururken titreyen elleriyle defterine bir şeyler yazıyordu. Yıllardır tuttuğu bir günlük vardı. Sayfalara sadece duygularını değil, köşkün sırlarını da kaydetmişti. Çünkü Hatice bir sırrı biliyordu. Aslan, Halil'in öz oğlu değildi. Onu büyütmüştü ama gerçek babası Halil'in kardeşiydi. Bu sırrı Hatice yıllarca saklamıştı. Açıklarsa köşkün duvarları başlarına yıkılırdı. Ama kader bu sırrı gizlemesine izin vermeyecekti. Hatice'nin içine çöken ağırlık gün geçtikçe artıyordu. Halil'in sert sözleri, çocuklarının birbirine düşman tavırları, köşkün içinde dönüp duran entrikalar onu iyice yıprattı. Bir akşam büyük bir tartışma çıktı. Seda ile Murat miras meselesinde birbirine girmişti. Halil her zamanki gibi bağırıp çağırıyor, herkesi susturmaya çalışıyordu. O sırada Hatice aniden yere yığıldı. Kalbine saplanan ağrı yılların acısının bir özeti gibiydi. Hastaneye yetiştirilemedi. O gece köşkün duvarları arasında Hatice'nin cansız bedeni kaldı. Hatice'nin ölümü köşkü sessizliğe boğdu. Ama bu sessizlik kısa sürede yerini fısıltılara bıraktı. Kimileri onun ölümünde Halil'in payı olduğunu söyledi. Kimileri Aslan'ın miras kavgasında annesinin sırlarını açığa çıkaracağından korktuğunu iddia etti. Ama asıl bomba Hatice'nin defterinin bulunmasıyla patladı. Defterde yazan satırlar aileyi darmadağın etti. Aslan, Halil'in öz oğlu değildir. Murat, yıllardır köşkün gölgesinde yaşadı ama asıl hak sahibi odur. Beni susturmaya çalışacaklar. Eğer ölürsem bilin ki bu bir kaza değildir. Bu satırlar herkesin kanını dondurdu. Defter açığa çıktıktan sonra aile içindeki güven tamamen yok oldu. Aslan öfkeyle babasına çıkıştı. Beni kandırdın, yıllarca bu köşkün varisi olduğuma inandım. Halil başını eğdi, sustu. Murat gözleri dolarak fısıldadı. Demek haklıymışım, hepiniz beni hiçe saydınız. Seda ise tüm bunları fırsata çevirmek istedi. Kardeşlerinin kavgasından faydalanıp holdingin kontrolünü almak için gizli planlar yaptı. Köşkün içinde artık her köşe başında fısıldaşmalar, her odada ayrı bir hesaplaşma vardı. Aylar süren dava süreçleri başladı. Miras davası gazetelere düştü, Arısoyların adı rezil oldu. Holdingin hisseleri değer kaybetti, ortaklar istifa etti. Köşkün görkemli salonları artık avukatların, mahkeme celplerinin, bağırışların mekanı haline geldi. Bir gece Aslan öfke içinde köşkün merdivenlerinde bağırıyordu. Bu köşk artık bir mezarlık. Hatice'nin ruhu burada dolaşıyor, hepimizi lanetliyor.
Ve gerçekten de köşkün duvarları arasında Hatice'nin gölgesi dolaşıyor gibi hissediliyordu. Bir gün Halil Arısoy kalp krizi geçirerek köşkün odasında öldü. Onun ölümüyle birlikte ailenin dağılma süreci hızlandı. Aslan köşkten ayrıldı. Murat hakkını aramak için yıllarını mahkemelerde tüketti. Seda ise tek başına koca holdingi ayakta tutmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Sonunda köşk satılığa çıkarıldı. Bir zamanlar Boğaz'ın en görkemli yapısı olan bu köşk artık boş duvarlardan ibaretti. Arısoy ailesinin hikayesi büyük bir servetin trajik çöküşüyle sona erdi. Ne paraları, ne ünvanları, ne de köşkün ihtişamı onları kurtarabilmişti. Herkes Hatice'nin defterindeki şu satırları hatırlıyordu. Büyük servetlerin ardında büyük sırlar ve daha büyük bedeller vardır. Köşk yıkılmadı belki ama içindekilerin ruhları paramparça oldu. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.